Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla da karşınızdayız. Bugün Roblox'ta Zombie Uprising oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar Call of Duty oyuncularının yani bilebileceği bir oyun daha çok. Elimizde silahlarla başlıyoruz. Ee, duvardaki bu şeylerden alarak güç kazanabiliyoruz. Bu mesela hızlı hareket etmemizi sağlıyormuş. Ee, böyle tahtaları tamir edebiliyoruz. Şunu öldüreyim. Aynı zamanda onlardan da points kazanıyoruz. Minigun ve lazer silahı railgun var. Para verdiğiniz zaman otomatikman zombileri öldürüyor arkadaşlar. Duruyorlar. E başka ne diyebilirim? Çeşit çeşit zombiler var. Hızlısı, donduranı, ateşlisi <clears throat> veya yavaşı, tankı, her tür zombi var arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu lazer atan railgun. Bunu çalıştırmayacağım şimdi. Yeşil işaretler arkadaşımız. Bakın arkadaşlar, bu da böyle üç bin point'e yüzde elli daha hızlı iyileştirme ve kendini iyileştirme özelliğini veriyormuş. Çok da iyiymiş. Arkadaşlar bakın, arkadaş olduğu için şey var, hayatta kalan. Arkadaşlar bunun, bu da chest bildiğimiz Mystery Machine diye geçiyor. yedi yüz elli point verdiğinde otomatikman sana bir silah veriyor. O silahı da kendi silahlarından bırakıp kuşanabiliyorsun. Benimki az sonra gelecek. Ve geldi. Ne geldi? Bir tane silahımız geldi. Bu geldi. S R yirmi beş silah geldi. Aynı zamanda oyunda koşu yapabiliyoruz, eğilebiliyoruz, zıplayabiliyoruz. <clears throat> Oyun çok eğlenceli. Bu da arkadaşlar minigun aktive edilebilen. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Bir de aynı zamanda en sevdiğim yanı oyunun silah güçlendirme şeyi var. Çok bulunmuyor ama silahınızı yükseltiyor otomatikman. Minigun çalışıyor şu anda arkadaşlar. Silahınızı yükseltiyor bir para verdiğinizde. Silah mor oluyor. Çok da iyi vuruyor. Pack-a-Punch burada yazıyor. <clears throat> Ama o değil. Arkadaşlar her tur sonunda bunlar düşüyor. Sana hem para hem de points veriyor. Oyunun parası points. Ama silahları kaplama alacaksınız eğer normal parayı kullanmanız lazım. Arkadaşlar böyle değişik zombiler var. İskeletler var. İskelet ve zombiden ibaret oyun. Arkadaşlar şurada elektrik atıyor. Bu da yeni bir alet. Arkadaşlar oyun böyle kısacası. Biz de bu küçük alanda hayatta kalmaya çalışacağız. Ha bir de şeyi unuttum arkadaşlar. Zombiler öldüğünde yere güçler bırakıyor. Mesela nuke var. Tüm zombileri bir anlık öldürüyor. Max Ammo var. Silahınızın mermisi bitince tüm takımın silahının mermisini dolduruyor.
Insta kill var. Tüm zombileri tek atabiliyorsunuz istediğiniz şeyle. Bıçak, silah, bomba atar, ne düşünürseniz hepsiyle tek atabiliyorsunuz. Arkadaşlar oyun biraz uzun anlatılması ama çok eğlenceli. Arkadaşlar size göstermek için minigun'ı aktive edeceğim. Bakın arkadaşlar çarpı iki damage düşmüş yere. Artık çarpı iki vuracağız. Bura, şu yukarıdaki süre bitene kadar. Yani fazladan hasar vereceğiz. Son bir çıksa arkadaşlar size minigun'ı göstermek istiyorum. Arkadaşlar size göstermek için ha bunu alamıyorum. Size gösterecektim de. Son zombiler aşağıda. Onlar bitince minigun'ımız çalışabilecek. Arkadaşlar bir de arkadaşlarınızı kurtarabiliyorsunuz basılı tutarak. Revive diyor. Adam ölmüş çünkü. Kurtardım. Kurtarınca da yine para alabiliyorsunuz. Aşağıda bir arkadaşımız daha ölmüş. Kurtarırlar. Arkadaşlar şu an tek isteğim burada zombi canlanması. Size minigun'ı göstereceğim. Aynı zamanda burayı da savunacağım. Arkadaşlar daha zombiden eser yok. Arkadaşlar normalde buraya da varlardı. Nedense yoklar. He, şimdi başlıyorum şu an çünkü. Care package'ı alıp geleceğim. Aldılar. Ben geri döneyim size şey göstereyim. Buna sıkmayacağım. Bakın arkadaşlar minigun'a. Arkadaşlar bunu zaten görmüştünüz. Lazer atıyor. Bakın minigun da tarıyor böyle. Yani taramıyor normalde de ateş ediyor. Minigun da çok yararlı. Arkadaşlar bir de arkadaşlar şu an yere çekiç düşmüş. Onu aldıkları için tüm camlar tamir oldu. Fakat çok güç yok aslında arkadaşlar. Hep bir şey diyorum ama. Arkadaşlar lazer silahını bulursam eğer sonunda göstereceğim. Bu arada bu da e, kırmızı lazer atan şeyin farklı bir rengi. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burası kutu, zaten göstermiştim. Mystery Machine. Şuradan geçeceğim. Aldım. Her yerde de minigun var. Arkadaşlar zırhlı zombi. Direkt öldürdüm. Patlayan zombi. <clears throat> Hepsi de beni buldu. Anomali bölümü. Hemen gideceğim. Aa, onun moru da var. Yeşil ve kırmızısını görmüştük. Şöyle cam tamiri yapalım. Aa, sürünüyor. Allah. Buradan bir an önce aşağı ineceğim.
Arkadaşlar aşağı ineceğim diye düştüğüm durum. Arkadaşlar bakın burada silah yükseltmek. dört tane soul'u açmamız lazımmış ilk önce. Ondan sonra beş bin lira karşılığında açabiliyoruz. Biraz pahalı bir para. Arkadaşlar yere güç düştü. Mermi yani tüm silahlarımızın mermisi maxlanacak. Evet öyle de oldu. Bu ne? Arkadaşlar bu da aynen yine aynısından. Hani farklı, farklı şey gibi görünüyor bazıları. Arkadaşlar şimdi aradığım şey lazer silahı. Arkadaşlar göstermek için şunu açıyorum. Daha hızlı hareket etmemizi sağlayacakmış. Arkadaşlar şimdi böyle gözüktüğüne bakmayın, kullanıldı. Ve cidden normalden daha hızlı hareket ediyoruz. Rana takılı gözüküyor. Normalde öyle olmuyor. Ha, care package'i göstermek istiyorum size. Hemen koşuyorum. Arkadaş bu da e, gösteremiyorum. Şöyle anlatayım şimdilik. Her maç sonunda düşüyor. Size hem point hem de para veriyor. Parayla skin, pointle işte gösterdiğim şeyleri alıyorsunuz. Silah, yükseltme, öyle şeyler alıyorsunuz. Heh, lazer tabancası mı bu? Evet arkadaşlar lazer tabancası bu. Hemen aktive ettim arkadaşlar. Bu da lazer atıyor. kırk saniyesi var ama. Eğer biri gelirse onlara lazer atıyor. Burada bir şey var. Witches Bro. Ha, mermi kapasitesini arttırıyormuş. Arkadaşlar durun, bunu buraya çekeceğim. Arkadaşlar gördünüz mü lazeri? Arkadaşlar lazer atıp atıp duruyor. Arkadaşlar yere çekiç düştü. Bunu alınca tüm camlar kendi kendine tamir oluyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oyun kısaca bu. Yani kısaca dediğim bayağı da uzunca. Çok şey var ama arkadaşlar oynamayı öğrenince acayip iyi oynuyorsunuz yani. Acayip eğlenceli geliyor. Benimle oynamak isterseniz zaten ismimi biliyorsunuz arkadaşlar. Arda YouTuber Pro. Kanalıma abone olup çanı açınca kanallara abone oldum yazıp kendi Roblox nickinizi yazarsanız eğer e, her videoda on kişiden birini seçeceğim. Yani yüz, yüz kişi atarsa eğer onunu seçeceğim. Arkadaşlar iskelet dolu. Bomba da atabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle attım az önce. Ve patladı. Arkadaşlar yukarıdan aşağıdan geliyorlar. Arkadaşlar yukarıdan aşağıdan geliyorlar. Hepsini öldürelim. Mermi değiştireyim. Allah! Arkadan gelmişler. Arkalı önlü geliyorlar. Bu tarafa kaçacağım.
Allah. Arkadaşlar ne kadar çoklar. Kaçıncı rounddayız? altı. Ha, soul'ları fullüyorlar. Bir tane kalmış. Arkadaşlar buradan nereye kaçacağım? Yine buradan kaçacağım. Ha, round bitiyor. Tamam. Arkadaşlar round bitiyor. Kaçış şansımız var. Şuradan devam ediyorum. Arkadaşlar round'u atlatmamız lazım ama hala bana geliyorlar. Arkadaşlar round'un sonuna gelmemize son bir zombi kaldı. O da burada. Hemen gittim arkadaşlar. Arkadaşlar zombi sıkışmış galiba. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar farklı farklı haritalara geçiriyor otomatikman bir süre sonra bu arada. Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar çünkü biraz sonra boss fight başlayacak. Arkadaşlar genelde birazcık açıklayıcı bir video oldu ama arkadaşlar ben yine de eğlendiğinizi düşünüyorum. Ee, devam bölümü için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.